Oh, oh,
Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Hadi içeri içeri.
Bu düşündüğüm şey mi?
Hem de son model. Ee, oynamak istemiyor musunuz?
Heh. Oy. Oh.
Hayır.
Aha, ay. Vay arkadaş, nasıl da kaçtı. Kamil yine gelmedi okula.
En iyi olduğu dersten de kötü almış.
Dişini sıkıp çalışamıyor tabii.
Gülme Hayri, gelirse başına görürsün.
Aman aman. Kamil neden iki gündür okula gelmiyorsun?
Uyanamadığım için yetişemiyorum.
Kamil. Kamil hadi kalk çocuğum. Hadi annem.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde.
Kamil benim dersimde uyuyamazsın, hemen müdürün odasına git.
Olamaz. Oğlum okulun ilk günündeyiz, otobüs hala gelmedi, geç kalacağız.
Of ya, ben çok sıkıldım. Okul olmasaydı ne güzel yemek yerdim şimdi.
Sabahın bu saatinde okula mı gidilir, çok uykum var, otobüste gelmiyor.
Abilerim biraz sabredin, daha bir dakika oldu, otobüs şimdi gelir.
Kamil zaten zürafa gibi boyun var, neden en öne geçiyorsun? Ya ne olacak, iyi böyle.
Arkadaş ben çok acıktım, acaba derste yemek yiyebilir miyiz?
Selam çocuklar. Bugün okulun ilk günü. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Acaba derste yemek yiyebilir miyiz?
Hayır, yiyemezsin.
Arkadaşlar ben kantine gidiyorum. İkinci derse geç kalabilirim. Abla kaşarlı tost var mı?
Hayır yok, ne kaşarlı tostu.
Abla yemek yok mu? Ben çok açım. Lütfen bana bir şeyler ver.
Yemek falan yok. Zaten göbeğin çok büyük, daha fazla yeme.
Arkadaşlar bugün çok üzgünüm. Kantinci bana yemek vermedi.
Kantinci haklı Hayri, senin sağlığını düşünüyor. Daha fazla yersen beş yüz kilo olacaksın.
Arkadaşlar benim çok uykum var. Serviste uyuyacağım. Mahalleye geldiğimizde beni uyandırın.
Arkadaşlar Kamil nerede, bizle beraber inmedi.
Neden açıldı? Bak çok sıkıldı. Sivilcem çıktı. Tatil ne çabuk bitti. Hevesim gitti. Hoca çok ciddi.
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çünkü o bir çalışkan, o bizim okulun ineği. Bu vızıltı nereden çıktı, kim sınıfa aldı bu sineği?
Ben çok yakışıklıyım, kimseye yüz vermem, kızlar gelsin.
Dersin bitmesine ne kadar kaldı, çok sıkıldım.
Evet, ben de çok sıkıldım, ders ne zaman bitecek?
Yeter bu kadar şamata. Tek tek konuşun. Tabii ben izin verince.
Bu teneffüs okuldan kaçmalıyız.
Hayri, ellerini kavuştur. Koş hadi koş.
Anneciğim ah!
Of, her yerim ağrıyor. Nereden çıktın öyle?
Asıl seni sormalı. Üstüme üstüme atladın.
Ay geçmiş olsun. Hemen ambulansa haber vereyim.
Akın, ben bugün çok yoruldum, gidip uyuyacağım. Hiç uykum yok, biraz oyun mu oynasam? Sabah nasıl uyanacağım?
Allah!
Okula geç kaldım. Hocam geç kaldığım için özür dilerim, yerime geçebilir miyim?
Git ve müdürden izin kağıdı al.
Olamaz! Ah! Ah!
Ve kemanda bendeniz Rüstem. Ve sizlere çalacağımız ilk parçamız
Sesi iyi olan varsa gelsin ve şarkı söylesin.
Hayri emrinde. Benim gibi güçlü bir ses gerekiyor.
Ne yani, sen mi söyleyeceksin?
Ha, ne sandın?
Hayriciğim, ben seni bir şey mırıldanırken bile duymadım.
Öyle mi? Şimdi duyacaksın. Sen hayrette bakarken hayri neymiş derken kişi mest edecek. Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma.
Bu ses ne, kulağım kanadı.
Basri amcacığım, hoş geldin.
Sesin koridorlarda yankılandı, okuldan atıldın Hayri.
Gitme buradan.
Hayri. Hadi oğlum kalk.
Olamaz, okula geç kaldım.
Anneciğim, başka yemek var mı? Tam doyamadım da. <laughs>
Abi, yiyecek başka yemek kalmadı ki. Az önce saydığın her şeyi yedin zaten.
Hadi Halicim, sen yerini bilirsin. Dolapta vardır birkaç bir şey.
Bari okulun ne kadar uzak olduğuna bakayım.
Rota oluşturuldu. bir milyar kilometre sonra sağa dönün.
Daha hızlı bir rota yok mu?
Daha hızlı bir yol yok.
Of, of, of.
Hayri, bugün okul tatil, neden geldin?
Hayır.
Her like Hayri'ye pişmanlık.
Saat gelmiş. Ben de eve gidiyorum, yatıp dinleneyim.
<laughs> Sen yatacağın saat için alarm mı kuruyorsun?
<laughs> Herkes uyanmak için kurar, Kamil abi uyumak için.
Yarın okul var.
Kalkacağız herhalde. O zamana kadar uykumu alırım.
Yarın okul yok ki.
Kamil!
Yarın okul var, kandırmayın. Ben biraz uyuyayım, okula gelince uyandırırlar. Burası son durak, Çin'e geldik, lütfen otobüste kalan